Evet.
Onları çektik. Yoldan geçiyorduk, seni gördük. İsim ne anne?
İsmi Emine Çelik.
Anam, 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 anam. Niye anam dedim?
Niye dedin?
Anamın adı da Emine.
He.
Ya Emine Çelik anne. Oy oy şu güzelliğe bak. Bak şu takının güzelliğine bak.
Şey,
Vay vay vay. Uh, uh.
memleket nereli?
Oh.
Memleket, memleket.
Oh. Memleket. Şimdi ben bunu hep soruyorum son dönemde. Çok komik, çok doğal röportajlar çıkıyor. Türkiye'nin memleketlerini bilir misin?
Hayır, he, bilirim ama o kadar değil.
Nereyi biliyorsun memleket olarak?
Memleket olarak mı? Rize'yi bilirim.
Başka?
Ay, ne bileyim, Ri- ismini bilirim. Trabzon, Rize, Of, Çaykara. Ee, sen beni konuşturuyorsun.
Nereli gibi duruyorum?
Rizeli.
Rizeli değilim.
Değil, Ofli.
O, Oflu da değilim.
<laughs>
Yaş kaç anne?
Yaş mı? seksen dört.
seksen dört yaşındasın.
Evet.
Enişte sağ mı?
Yok.
Vefat etti.
on dört sene oldu.
on dört sene oldu. Özlüyor musun?
Allah rahmet etsin. Ozlasam ne olacak, ozlamasam ne olacak? Tabii ozlarım.
Aşık mıydın?
Hayır, ne aşığı ya. Eldi bitti işte. Ay Allah Allah.
Nasıl öldü bitti ya?
Ya öteye dünyaya kavuşacağız. Onu bekliyorum.
Ciddi mi diyorsun? O seni bekliyor. Sen onu nasıl bekliyorsun?
Yani onu onu bekliyorum işte.
Onu nasıl bekliyorsun? Abi gitmiş. O seni bekliyor orada.
Evet, o beni bekliyor.
Doğru mu?
Doğru.
Benim memleket nere biliyor musun?
Ee,
Hani bir tarihi söz var ya, senin yaptığını,
ne?
senin yaptığını,
Benim ne yaptım?
hani laf diyorlar ya, senin yaptığını Çorumlu yapmaz diye.
He he he.
Çorumluyum.
Ay, Çorumlu.
İyi mi?
İyi değil.
Niye? Nasıl iyi değil?
<laughs> Çorumlular fena olur.
<laughs> Ciddi mi diyorsun?
Aynen.
<laughs> Eyvallah. Anne yorulmuyor musun ya? Çapa yapıyorsun.
Yaparım, yaparım.
Allah Allah. Böyle oturarak mı çalışıyorsun?
Ee, <laughs> bazı ayakta, bazı oturarak.
He? Allah sana uzun ömür versin. Elden ayaktan düşürmesin. Sen yapıyorsun çapa.
Yok, ben çapa yapmıyorum. Gelin yapıyor. Ben eğlence.
Eyvallah. Eğleniyorsun. İyi bakayım Emine anne.
Eğleneyim. Evet.
Biz gidiyoruz o zaman.
Haydi güle güle.
Ama bak ellerin toprağa bulaşmış.
Evet, tamam, tamam.
Çok da güzel olmuş.
Tamam, toprak, evet.
Güz- güzel olmuş, ne güzel.
Bu top yakarım.
Kınayı böyle gençliğinden beri yakar mısın?
Bu toprak var ya, insanın şeyini alıyor. Ceylanın elektriğini alıyor. Buna siz de tutun.
Tutalım mı?
Evet.
E ver bakalım abi, bizim de Ceyran'ı alsın.
Ee, yalın ayak gez, tut.
Aa, Ceyran'ı al. Evet.
Bu.
Evet. <laughs> Emine annem dedi ki soğan al, soğan dedi. Soğan aldık, marul da alın dediler. Vallahi toprağından şöyle topraklı topraklı, organik organik, ölmüşlerinin canına değsin.
Aa, helal olsun.
Ananın canına değsin.
Helal olsun.
Babanın canına değsin.
Bu malı mülkü.
Ölmüşlerinin canına değsin.
Amin.
Rabbim seni ahirette cennette enişteyle kavuştursun inşallah.
Amin, amin. İnşallah, inşallah.
Cennet köşelerinden bir köşen olsun inşallah.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.